Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar, nasılsınız? Hoş bulduk, sağ olun.
Sağ ol canım, yok kurban olurum ben sana. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Başka sizlerden de Allah razı olsun.
Öpeyim abi.
Çok
Hayırlı olsun bu arada eviniz.
teşekkür ederim. Sağ olasın canım. İşin rast gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Biz de çok çok teşekkür ediyoruz Birevim'e. Oğlum ev sahibi oldu şükür elhamdülillah. <laughs> Allah herkese versin, herkese tattırsın yavrum.
Birevim'le nasıl tanıştınız?
Birevim'le tanışmamız bir düşüncemiz vardı. Ev alma düşüncemiz vardı. Ve o o sürede araştırma yapıyorduk.
Evet.
Yaptığımız araştırma sonucunda hani bankaları araştırdık, farklı alternatif yolları araştırdık. En mantıklı gelen birevim oldu bana. Telefonla kaydolduk. İşin gerçeği biraz daha acele ettik biz. Bir kampanyanız varmış. O kampanyayı da kaçırmak istemedik. Telefonla arayarak şubeden Ramazan Bey var. Allah razı olsun kendisinden. Çok yardımcı oldu bizlere. E, Telefonla kaydımızı gerçekleştirdi.
Evet.
Bu sayede Birevim'e adım atmış olduk. Şeyimizden, kısmetimizden ertesi ay çekiliş oldu. E, Acele etmiştik zaten çekilişe girelim diye.
Ama sıra tespitinde bir baktınız.
Kısmetimiz oldu. Evet, sıra tespitinden aynen Şubat ayında ismimiz çıkmış.
<laughs> İkinci ayda siz okundunuz.
Çok mutlu olduk. Çok sevindik. E, Bu süre zarfında e, tekrardan bir düşündük ki e, biz biraz daha tasarruf yapalım ve biraz daha yükseltelim istedik e, projemizi. yüz otuz bin liralık bir projeye yükselttik. E, Kiraya verdim. E, Şükür kiramızı da verdik. Yani şu an için sıkıntı yok. Ödememizi de daha rahat yap- yapıyoruz. Bu da bizim zaten hoşumuza giden diğer tarafı da buydu. Ödemelerin güzel olması, esnek olması, seçeneğin çok olması. Yani insanları yıpratmayacak şekilde bir ödemelerin olması bizi çok olumlu kıldı. Birevin ilk önce benim zaten araştırmaların en başındaki şeyim benim şartım faizsiz bir ev sahibi olmaktı. Bankadan uzak durmaktı benim amacım. Çok güzel bir sistem olduğunu gördüm. Hiçbir faiz yok. Sıfır faiz olması kesinlikle büyük bir avantaj. Hem madden hem manen çok insana büyük bir değer katıyor. Faizsiz bir şekilde ev sahibi olmak
Rahatlatıyor mu?
kesinlikle büyük, evet, huzur veriyor.
Huzur veriyor mu?